Hepinize merhaba. Ben diyetisyen ve fitoterapi uzmanı Başak İnsel Aydın. Zayıflama çözümleri video serimizin bugün 11. videosunu çekiyoruz ve konumuz spor yapın. Evet, zayıflama çözümlerinde sporun önemi çok yüksek. Normal şartlarda yüksek kilolu bir insansanız sporun önemi bizim için %30, diyetin önemi başlangıçta %70 deriz. Fakat süre geçtikçe vücut ağırlığınız azaldıkça bu önem %50 %50'ye ulaşacaktır. Özellikle kilo koruma noktasında sporun önemi %70'e kadar yükselecektir bizim için. Bu yüzden spor planı yapmanız şart. Spor yapın derken siz kendinize saatler ayırın, kan ter içerisinde kalın ve çok fazla yorulun demiyorum. Spor da aynı diyet gibi kişiye özeldir. Nasıl sürekliliği sağlayabilecekseniz o şekilde bir sporla uğraşmanız gerekmektedir. Örneğin siz günde 1000 adımı zor atan bir insansanız gün içerisinde 5000 adım atıyor olmanız sizin için bir spordur. Ya da daha fazla adım atabilmek adına bakkala yürüyerek gidebilmek, markete yürüyerek gitmek ya da bir durak önde inip evinize yürümek ya da araba kullanmamak, işe yürüyerek gitmek ya da bir hayvan sahiplenip onunla beraber hareketinizi arttırmak gibi formüller bulup hayatınıza harekete ekleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra evde yapmış olduğunuz hareketlerin veya iş hayatınızdaki günlük hareketlerin spor sayılmadığını da belirtmek isterim. Eğer hareket etmekten hoşlanan aktif bir yapınız varsa, bir spor dalıyla uğraşmak istiyorsanız sizin için uygun olan sporu keşfedin. Eğer rekabetçi bir yapınız varsa takım sporlarıyla ilgilenebilirsiniz. Veya tek başınıza daha rahat, huzurlu bir spor yapmak istiyorsanız yoga, pilates, yüzme gibi vücut kaslarınızı dinlendirdiğiniz, aynı zamanda çalıştırdığınız, enerji harcadığınız ve kendinizi tatlı tatlı yorduğunuz sporlarla da ilgilenebilirsiniz. Sıkılan bir yapınız varsa spor üyeliklerinizi veya spor tarzınızı 3 ayda bir değiştirmenizi öneririm. 3 ay pilates yapıp bırakıp 3 ay yoga ile ilgilenebilir, 3 ay yürüyebilir. Sonrasındaki 3 ayda da yüzmeye yazılabilirsiniz. Bu da oldukça keyifli olacaktır. Sağlığınız için vücudunuzdaki kan dolaşımının hızlanması, kilomuzu vermek, aynı zamanda korumak için ve aynı zamanda psikolojik sağlığımız için, ruhumuz için spor yapmak çok kıymetli. Bunu da zayıflama çözümlerinin arasına ekleyin derim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.